Çok üzgünüm ya. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar ya. Hira TV, lütfen bu videoyu izleyebilirsin ama şey yalnız arkadaş olacaksan niye arkadaşlıktan çıkıyorsun anlamıyorum. Ve seni şu anda kaybettim ama yani numaranı yazdım çıkmadı. Yani arkadaş olacaksan o. Yani sana değer veren birisini kaybedebilirdin. Ama şey şu anda kaybetmiş bulunmaktasın. Evet, değer veriyorum. Evet, değer veriyorum. Ben seni nereden buldum? Şöyle ilk olarak ben seni şuradan buldum. Ben senin kanalından buldum. Bir tane videoda yazmıştın ki keşke bana da değer veren birisi olsa diye. Tabii ki de ben bunu görmüştüm. Sonra kanalına tıkladığımda hiçbir videonun olmadığını fark ettim. Gönderilende görmüştüm sana. Sonradan da tam olarak o da şöyle oldu. Ben ilk önce yani normalde tamam tanıştık da yani bilmiyorum ama yani arkadaş olacaksan yani niye arkadaşlıktan çıkıyorsun? Tövbe estağfurullah. Acaba numaranı değiştirdi. Hesabını sildi herhalde. Hesabını silmiş olabilir. Çünkü giremiyorum. Çünkü yazıyorum gelmiyor. Robot da ne yapıyorsun? Sonra da şey ne olduğunu anlayamadım ama yani. Yani yorumları yaz, yoruma yazarsın, tamam mı? Ben sorun değil. Zaten PKX oynuyordum. PKX keyfim de gitti. PKX'de oynayacağım da gitti. Her şeyim gitti ya. PKX arkadaş olacaksan o olun yani. Arkadaşlar ben de size söylüyorum. Eğer arkadaş olacaksınız olun yani. Yani çıkmayın da. Eğer çıkacaksanız arkadaş olmayın yani. Söyleyeyim onu. Yani şu anda ben Hira TV'yi bulamadım. Evet. Ece diye birisi var. Herhalde. Tamam. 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 Tamam.
Ama bir şey söyleyeceğim yalnız. Ulaşamıyorum. Evet, ulaşamıyorum. Hey, sen ekran başındaki. Çekilişe katılırsan belki kazanabilirsin. Bunu böleceğim. 2 dakikalığını bölüyorum ama şu videoyu 2 saniye durdurup, he sen ekran başındaki şu videoyu 2 saniye durdurup like atıp abone olabilir misin? Teşekkürler. Böldüğüm için özür dilerim. Neyse yani anladığınız gibi. Ben daha demin yaşadım. Hira TV, lütfen ne olduğunu yoruma yaz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Çünkü hiç YouTuber arkadaşım yok. Bir tek sen vardın. Yok, evet. Yani arkadaşlarımda da varsa yani onları tanımıyorum. Bilmiyorum da hesaplarını. Yani. Bir de çekiliş veriyorum. Çekiliş söylemek için bir de videoyu açtım. Çekilişte şu petler var. Bakın göstereyim. Çekilişte bütün, daha doğrusu çekiliş yok ama şey, bütün petlerim takası açıktır. Anladınız mı? Bütün hepsi yani evet. Bütün dostlarım, yani sadık dostlarım şeye takası açıktır. Bakın. Bunlar, bakın bunlar yaygın. Yaygın bunlar. Sonucumuza nadir. Neyse artık yani bilmiyorum. Bir de bu neymiş? Ha, sıra dışı. Bunlar da hepsi sıra dışı. Lütfen siber kedileri saldırmayın. Bir tanesini Asya ve arkadaşıma vereceğim. Saklıyorum. Bir de şey, şu ikinci ekmek kediyi kankama vereceğim. Evet, lütfen saldırmayın. Bunlar da nadir. Nadir. Nadirlerden Hira TV'nin verdiği not. Tamam mı? Lisansım olmadığı için. Bunlar işte. Kesin. Kesin.
Böyle kaldı bu. Ama yani böyle kaldı bu. Hesabımı silmeyecek ama yani böyle kaldı bu. Kaldı. Bu Minnoş Hira TV kaldı ama. Bunu da veremem çünkü onu da az vereceğim. Nur YT geldi. Ama yani bacım sen kimsin? Sen kimsin yani? Gel lan buraya. Neyse kestim. Ama arkadaşlar lütfen böyle yapmayın. Hira TV ayrıca ne olduğunu söyleyebilirsin yani. Yoruma yazabilirsin. Yani bu videoyu izlersen yani. Yani eğer bu videoyu izlersen yazabilirsin yani. Zaten günlük sınırıma ulaştığım için bu aralar yapamıyorum diye, evet. Günlük sınırıma ulaşıyorum bazen. Çünkü fazla video yapıyorum. Yani Hira TV istersen yaz. Yani çünkü ne olduğundan farkında değildim. Evet. Ne için küstüğümde haberim yok. Arkadaşlıktan da çıktım belli. Bak. Yok. Yoksun. Eğer oyundaysan bile. Bak yoksun. Bak yoksun. Ya seni bulamadım. Yani çünkü daha demin aktiftin. Bir de seni kopyalayan bir tane Hira TV var ama. Bu arada Asya bu yeni hesap açtı. XX kurum yazan yani şu. Bu. Yani bu. Yine Yasmin Kenji. Allah Allah. Kenji Ayşegül bilen var. XX var. Gördüğünüz gibi errorlar burada. Errorlar en alt hesapta. Yalnız bu benim şey takas hesabım, söyleyeyim ama. Çok eski. Acayip. İçinde bayağı şeyler vardı. Funny, hesabı, Kinamoro alın. Hepsi oldu. Rukiye bile oldu. Rukiye'yi seviyorum. Gördüğün gibi yok. Yok işte, yok. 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 Tamam mı? Yok. Yoksun şu an arkadaşımda. Neyse, video bitti.